Ağaçların arasında bulunan bu alanı da çapaladık. Soğanlarımızı dikeceğiz. Şöyle beşer altışar santim aralıklarla. Geçen senelerden diktiğimiz soğanlar ve sarımsaklar burada. Bunları da çimlenmişler, kök salmışlar. Tekrardan dikeceğiz. Evet arkadaşlar. Soğanlarımızı ektik. Can suyunu verdik. Ondan sonra büyümesini bekleyeceğiz. Bakın bir, iki, üç, dört, beş karık soğan. Son karıkta da geçen seneden kalma sarımsaklar vardı. Onları da geri yerlerine diktik. İnşallah bereketli olur. Daha önce dediğim gibi herhangi bir boş yeriniz varsa, bir bahçeniz varsa, bir toprağınız varsa mutlaka bir şeyler dikin.